Bebeğim dekolteni biraz kapatsam mı?
Table.
Etraftaki hıyarlar çok bakıyor.
<chuckles> Dikkatimiz dağılıyor. <chuckles>
Aa, memelerime bak.
<laughs>
Ben oynayamam bu oyunu, böyle bakar dururum.
Oyun iyi ki VR'da değil.
Armut bir de ya. Dağlı.
Basabilir misin ha?
Hayır ama sana bassam ne olur?
One king.
O!
<laughs>
Baboli yapman gerekeni biliyorsun.
Hmm. Sende bir şey var ya.
Boşu boşuna armutu gider.
Ridiculous.
<laughs> Hadi bakalım öğrenin bu oyunu.
Sende bir şey var ya.
<laughs>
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 Merak etmeyin ölmeyeceğim.
Make it or break it.
Abi hayır.
Bence gittin sen bu sefer.
Gözümün içine iyi bak. Pislik.
Amına.
<laughs>
Ne oldu bana acaba?
Hayır.
Oo, çok güzeldi görüntü.
Yeme vakti.
Kordi bu sefer şansını çok zorladın.
Bu sefer gittin, harbi gittin.
Gittin.
Of ya.
Mantar kafası.
Teresa. Rençan.
<laughs> Oo.
Oo, sapla. <laughs> Çok güzel.
Aa, Gordon'un duruşa bak la.
Bak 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 hop.
Oo.
<laughs> Baboli Show.
Memintolarım da tombik koymuş.
<laughs>